Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ev, taşınma, yerleşme işleri son sürat devam ediyor. Bir yandan boya badanaya başladık. Bir yandan da şimdi Nisa okulda zaten, annem de elektriği açmaya gitti. Ben de o sırada dedim ki birazcık mutfak dolaplarını sileyim, yerleştireyim diye düşündüm. Şimdi sizlerle beraber mutfak dolaplarını silip yerleştireceğiz. Bu arada bulaşık makinemiz geldi. Onu da ben size çektim zaten.
Açma kapamayı buradan yapıyorsunuz.
Tamam.
Açtınız. Programların sırasıyla. Şöyle Eko elli derecede üç buçuk saat yıkama yapar. Sudan elektrikten tasarruf eder.
Tamam.
Süper elli dakika altmış beş derecede günlük olarak kullanacağınız bulaşıklar içindir. Yoğun yetmiş dediği de iki buçuk saat yıkama yapar. Ağır yağlı bulaşıklarınız için tencere, tava tarzı.
Tamam.
Yarım yük özelliğiniz var. Yarım yüke bastınız, alt sepet çalışır, üst sepet çalışmaz. Tablet dediği de sıkıştırılmış eski tabletler için, jel olanlar için geçerli değil. Buna
Şimdi suyumuzu hazırlayalım. Annem zaten mutfak dolaplarını bir silmişti, böyle temizlemişti deterjanlı suyla. Ben normal saf su hazırlayacağım. Yani durulamamıştı. Saf su hazırlayacağım. Ondan sonra saf suyla sileceğim. Buradaki mutfak gereçlerini oraya yerleştireceğim. İşte yurttan birkaç bir şeyler getirmiştik. Ondan sonra almıştık zaten. Ankara'dayken de almıştık. Onları yerleştireceğiz beraber. O zaman hadi başlayalım. Şimdi bu şey bulaşık makinesini ile alakalı bulaşık makinesinin kullanım kılavuzu. Bunu şuraya kaldırayım. Tamam, ben de çıkıyorum. Siz de görüyorsunuz. İyi değil mi açısı? Tabii daha bu dolaplar çok kez değişir yani, içinin dizaynı falan. Ama biz şimdi sileceğiz ve o malzemeleri ortadan kaldıracağız.
Böyle iki tane kase almıştık. İkisini de ben çok beğendim. Ee, şu diğerini zaten ben siz almışlar, seçmişler. Şu cam olanı da ben istiyordum zaten. Bu cam kaseleri çok seviyorum gerçekten. Hem kullanışlı oluyor hem de birçok bir şeye yarıyor. Şöyle iki tane tabak var. Bunları evden getirmiştik. Fincanları da şimdilik buraya koyuyorum ama e, şu kahve köşesinin olduğu yerdeki dolaba koyulacak aslında. Orayı sileyim, ondan sonra buradakileri oraya alırım. Şu an kalabalık gitsin diye buraya koyuyorum şimdi. Şimdi size aldığımız şeyleri göstereceğim. Arada evden getirdiklerimiz de çıkabilir. Bu kolyeyi buldum. Bunun içindeler galiba. Şöyle tatlı mı tatlı kase setimiz var. Ben bunu çok beğenerek aldım. Bakın böyle dışı kırmızı, içi de böyle. Çok hoşuma gitti. Hani işte böyle yoğurt koyarız, çerez koyarız falan. İki tane zaten.
Böyle her şeyden aynısından çok çok almak istemiyorum. Çünkü böyle farklı farklı olsun istiyorum. Yani böyle farklı farklı tabaklar, farklı farklı kupalar, böyle çeşit çeşit işte denk geldikçe alalım istiyorum. Çay tabak altımız var. Bunun alındığından haberim yok. Ama güzelmiş. Böyle altı tane olsa gerek. Sonra böyle bir şey var. Böyle minnoş kaseler. üç adet. Bakın bunlar alındığından da benim haberim yok. Ya bunu da ben seçip anladım. Nisa annem aldılar muhtemelen. Bunun da derinliğinin az olması iyi yani. Mesela çerez için falan bu daha uygun gibi ya da sos falan koyulabilir. Kullanılır. Bu da böyle. Şimdi sırada ne var? Bir adet sosluğumuz. Yine kırmızı çok tatlı sosluk. Böyle bu da işte gayet şirin güzel. Benim yine çok çok beğenerek aldığım yılbaşı arifesi öncesi S V Home'un köşesinde olan iki tane böyle kase. Buna işte yulaf lapasıymış. Ondan sonra işte e, salata. Böyle hani tek porsiyonluk işte iki tane Nisa'yla böyle yaparız. Yeriz diye düşündük. Şöyle bir tabağımız var yine. Balkabak desenli. Bunu da işte böyle kahvaltıda ne bileyim işte domates, salatalık, ondan sonra mesela maydanoz böyle koyarız. Veya işte peynir tabağı gibi düşünülebilir. Gayet güzel, kullanışlı bir tabak. Yine çok severek aldığım bu kaselerle de uyum içerisinde olacağını düşündüm. Bir de bunun iki tane böyle yatay olanı da var. Bunu şimdi göstereceğim size. Kahvaltı tabağı. Bunu da yılbaşı arifesindeyken almıştım. Hoşuma gitti. Bu da böyle. İşte onun başına bir iş gelmeden şöyle koyalım.
Arkadaşlar aradım taradım bulamadım onun böyle takımını. Böyle şunun gibi ama yani onun benzeri gibi ama daha böyle küçük yatayı. Onu bulunca size göstereceğim. Şimdi diğer aldıklarımı göstereyim. Sonra bunları diyorum şey bulaşık makinesine yerleştir. Bulaşık makinesinin kurulumunu yaptılar ya zaten, ön yıkamasını da içini yaptırdım. Bu aldıklarımızı yerleştireyim. Ondan sonra makineyi çalıştırırız. Şimdi diğer şeyleri göstereyim size. Yağdanlık. Böyle gayet kullanışlı olduğunu düşünüyorum. İnşallah akıtma yapmaz. Bizim su bardağımız büyük. Böyle büyük su bardaklarını seviyoruz. Mesela bunlara yazın falan da işte cool'lar ya da işte böyle soğuk kahve. Ya da hani su içmek için bence ideal bardak bu. Yani küçük olanlar hemen bitiyor. Bunu mesela yanında alıp ders çalışırken falan içmesi iyi oluyor. Şöyle bir ha, şeyini göstermedim. Bakın kedicikli. Nisa almış. Böyle buna peynir tabağı yapacağım. Böyle bir düşüncem var. Bunlar bizim evden. Şöyle bir şey almışlar. Bu limon sıkacağı mı? Limon sıkacağı sanırım. Böyle. Bir adet minnoş tatlı kaşığı. Bir adet büyük tahta kaşık. Annem yine evden tava getirmiş. Kapak getirmiş bir tane buna. Uydurmuş yani bunu. <laughs> Bu normalde bunun kapağı değil. Tencerelerin bir kapağı bizim de. Şimdi bir tane e, set aldık. Yemek takımı seti. E, bir tane olsun dedim. Aslında dediğim gibi set istemiyordum ben. Hani böyle farklı farklı tabaklar olsun istiyordum ama bir tane yemek takımı setinin olması iyi oldu. Nisa ile annem seçtiler bunu da. Ben yoktum. Ben İstanbul'dayım. Bunlar Ankara'dan aldılar. Böyle bu pasta tabakları. İşte kahvaltı tabağı, pasta tabağı böyle kullanılır. Şimdi bunu bozmayayım. Direkt bunu e, şuraya koyayım. Burası dolmaya başladı. Makine yerleştirmeye başlayacağım birazdan. altı tane.
Nereden almışlar? Portland'dan almışlar. Kaseleri yine açamıyorum. Elimle de açtım yani. Biraz tehlikeli duruyor. Şöyle, şöyle tabağını göstereyim. Bu da böyle yemek tabağı. Ve son olarak gün tabağımız. Gün tabağımız. Su geldi. Makine bitti. Daha annem gelmedi. Şimdi ben akıllı ne yapmışım biliyor musunuz? Suyu e, damacana vermeyeceğiz diyerekten sipariş verdim. E, bu durumda hani şunu anlamalarını bekledim. Damacana vermeyeceğimiz için ilk defa su siparişimizi verdiğini ve yanında pompasının da geleceğini düşünerekten pompasını söylememiştim. Sonra su bir geldi. Pompası yok. Bunu sordum, dedi pompayı ayrıyeten sipariş vermeniz gerekiyor dedi. Onu da sipariş verdim. Şimdi ikisi de geldi. Takacağız. Bıçağımı, bıçağı gözüme falan kakmadan şuraya koyayım. Muhtemelen böyle su söyleriz çünkü öbür türlü su taşımak. Ee, gene bir eksik var ya. Böyle olmaması gerekiyordu. Anne.
Allah. Bakın gene eksik o. Ya, ya. Ne yapacağım şimdi? Onu da mı ayrı söylemek gerekiyordu yoksa ya? Niye içinde çıkmıyor? Şöyle bir tane döndürmeli kısmı zımbırtısı var ya. Yok, paketine çıkmadı. Ben bu işten bir şey anladıysam Arap olayım ya. Neyse artık böyle duracak mecbur.
Şu çatal bıçak sanırım. Ha şey, saklama kapları.
Bu ne? Hmm.
Baharatlık şeyi.
Tamam aç hadi. Gel mutfakta açalım.
Bakın.
Asla açılmıyor yani. Aa, bunları üstüne yapıştıracağız. Bakın böyle. Küçük mü?
Yo iyi. Çok büyük bir şey koymak için şey değil ama genel olarak
İyi gerçi de.
iyi de niye <laughs> diyorsun abla?
<laughs> Sen açana kadar merak ettik.
Çatal bıçak şeyi bu.
Ha.
Takım halinde.
İyi.
Tek eksiğimiz buydu çünkü.
Evet, istiyordum bunu kardeş, çok istiyordum. Yeşil şeylerimi, çaylarımı koyacağım, dizeceğim bunun için.
İki kişi açamadı şunu.
Birçok almamız gereken şey varken benim bunu düşünüp almam peki. Nasıl olacak?
Kapağı nerede? Ha orada.
Ha, dur. Şöyle olacak. Bunu böyle dizeceğim. Annem üçüncü kata geçti. Çünkü asla kapanmıyor. Yani istediğimiz gibi tam olmadı. Ben de diyorum ki kovayı al. <laughs> Kovayı alalım da. <laughs> Onu duvara çarpı çarpı şöyle döküp dökü dökü verelim. Uğraştırıyor gerçekten. Eylül Hanım sizi sormalı. Hiç görünmüyorsunuz, yoksunuz.
Abi siz de yokmuşsunuz ki. Benim sizi göremediğim kadar Sude de görememiş gariban. Evet.
Biraz öyle oldu.
Kanka siz neredesiniz? Ben sizin nerede olduğunuzu merak ettim gerçekten. Söylemiyorsunuz sen.
Bir paylaşmayınca merak uyandırıyor mu?
Evet, Instagram'ıza baktık. Dedim ki bu kızlar öldü mü dedim.
Kardeş, hadi haberi sen ver.
Hayır sen söyle.
Ev tuttunuz. Ev tuttunuz. Ben dedim sana bunlar eve, eve gidiyorlar dedim. Yemin ederim dedim.
Gittiler mi?
Şu an nereden geldiler onlar acaba? Sen biliyor muydun? Evet. Sonra diyorum ki neredeler diyorum, neredeler diyorum, ısrarla. Bu da bu da hiç umursamıyor abi, umursamayacak gibi mi?
Kanka bugün söyledik ona da, hep beraber bir aradayken söyleyelim diyorduk ama sen gelmediğin için Sude'yi ben aradım, dedim ki kanka bir beş dakika insene dedim.
Umursamıyor rolü yap. Bu kızlar herhalde dedim. Ben bir indim, tamam mı?
Artık yurda giremiyor musunuz?
Saklıyormuş gibi, yok canım gireceğiz daha eşyalarımızın bir kısmı orada da.
Asansörlerin oraya gel dediler, tamam mı? Ben de diyorum niye asansörlerin oraya ineyim, ne yapacağız orada falan.
Sude de şaşırdı.
Sonra bir indim, tamam, asansörden çıktım.
Ama sorgulamadı, hemen indi. Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim odamı boyayacağız. Buranın badansını yapacağız. Koşturmacalı bir süreç, böyle zaman hızlı bir şekilde artıyor. Bir de benim final haftam normalde bu hafta. Biraz böyle üst üste geldi ama bir yönden de iyi oldu aslında. Çünkü final haftasında hani okula gidilmiyor ya, sadece sınavlara giriliyor. Allah'tan daha önce sınavlarıma hani çalışmıştım da çok fazla bu durum beni böyle şeye sokmuyor yani. Eğer çalışmamış olsaydım çok çok daha böyle zor ve sancılı bir süreç olacaktı. Kargolarımızın bir kısmı kargolandı ama bir kısmı hala böyle hazırlanma aşamasında. Mesela bugün hiç gelmedi, eşyalardan gelen yok. Salonu, ondan sonra Nisan odası falan oralar bitti. Benim odam kaldı. Benim odamda bugün beraber olabildiğince boyayalım istiyorum. Şimdi boya beyaz olduğu için, duvarlar gri olduğu için hemen kapanmıyor. O yüzden iki tur, hatta üç tur atıyoruz. Bu arada birazcık kötü görünüyor olabilirim ama ev hali, kusuruma bakmayın. Makyaj falan yapmadım, birazcık yüzüme renk gelsin diye ruj ve rimel sürdüm. Sivilcelerim de birazcık arttı bu sıralar. Yine neden bilmiyorum. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hadi o badamıza başlayalım. Şu küçük olanla şu kısmı bir geçeyim. Ondan sonra büyük olana devam edeceğim.
Buranın birinci katı bitti. Şimdi diğer duvarın birinci katına atacağız. Sonra diğerine, sonra diğerine. Ondan sonra kuruduktan sonra ikinci katına atarız. Sonra üçünü atarız belki. Yoruldum. Bir su içeyim. Su hatırlatıcısı. Su için. İsa'nın gardırobunu yapmaya çalışıyoruz. İşte yaptık aslında, iskelet hazır. Şimdi şu arka kontra plaklarını takacağız.